Herkese merhabalar. Doktor Hüseyin Cengiz ben. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bugün size boş gebelikten bahsetmek istiyorum. Bakın buraya hemen bir boş gebelik resmi koyuyorum. Yakın geçtiğimiz aylarda hastamın bir tanesinde yakaladığımız bir boş gebelik. Yani biz buna anembriyonik gebelik diyoruz. Yani aslında ne oluyor? Gebelik kesesi büyümeye devam ederken bebeğin gelişimi, yani embriyonun gelişimi duruyor. Tabii gebelik kesesi ve anembriyonik gebelikle ilgili, özellikle keseyle ilgili bir problem olduğunda doktorunuz sizi takibe çağırıyor olabilir. Bununla ilgili canınız sıkılmış olabilir. Bununla ilgili çok fazla e, soru alıyorum. Bunun için zaten bir video çekmiştim. Öncelikle o videoyu izlemenizi öneririm. Onu da hemen buraya koyacağım. Gebelik kesesi, onun gelişimi, bebeğin kalp atışlarıyla ilgili durumu ve biz gebelikte bebeğin ve kesenin gelişimiyle ilgili problemleri nasıl e, tanı koyuyoruz? Bununla ilgili bazı senaryolardan bahsetmiştim. Ancak böyle olumsuz bir haber aldığınızda biliyorum veya biz de zaman zaman bu olumsuz haberi verdiğimizde gebemizin e, aklına ilk gelen soru şu: niye oldu, neden oldu? Yani ilk bunu, yani bu nasıl düzelir değil de neden olduğu soruluyor bize daha çok. Anembriyonik gebeliğin, yani boş gebeliğin tam olarak nedenini bilmiyoruz. Bütün bu boş gebelikle ilgili durumlar da erken gebelik kayıpları alt başlığında inceleniyor aslında. Ayrı ayrı boş gebeliğin sebebini çok bilmiyoruz ama tahmin ediyoruz ki çok büyük bir kısmı genetik problemlerden oluyor. Yani aklınıza gelecek her türlü kromozomal anomali, morfolojik anormalliklerden, genlerdeki delesyonlardan, translokasyonlardan, inversiyonlardan, yani genlerle ilgili bir problem oluyor ve bebeğin erken dönemde gelişimi bozulduğu için biz ultrasonda böyle gebelik kesesini görüyoruz ama içini boş görüyoruz, boş görüyoruz. Yine tabii özellikle obezitesi olan annelerde ileri anne yaşı yine ne yazık ki boş gebelik için risk faktörlerinden bir tanesi. Özellikle hormonal faktörler bizim için çok önemli risk faktörlerinden. Tabii bununla beraber sık gördüğüm benim hastalarımdan immünolojik durumlar, özellikle immünolojik hastalıklar, e, vücudun bağışıklık sistemiyle ilgili bir takım, bir takım problemler, özellikle de tiroid ile ilgili çok sık görüyoruz genel popülasyonlarda. Çok kompleks bir rolü var aslında bu erken gebelik kayıplarında. Yine polikistik over sendromu olan olgularda da biz erken gebelik kayıplarını sık görüyoruz ne yazık ki. Yine erken gebelik kayıplarıyla ilgili daha nadir görülen ama iyi kanıtlanmış, ortaya koyulmuş tablolardan bir tanesi tüberkülozdur. Yani verem hastalığı aslında hala günümüzde yaygın belli bölgelerde ve alkol kullanımı, alkol kullanımı da çok net bir şekilde gerçekten de e, erken gebelik kayıplarıyla ilişkilendirilmiştir. Bunu biliyoruz. Tabii özellikle rahim anomalileri, işte çift rahim, perdeli rahim, efendim bikornus, kalp şeklinde rahim gibi bu tip rahimdeki problemlerden de biz e, gerçekten erken gebelik kayıpları yaşandığını biliyoruz. Aslında bu saydıklarım, yani genetik nedenler, işte morfolojik anormallikler, genlerdeki çeşitli problemler, işte alkol, tüberküloz, şişmanlık, ileri anne yaşı, hormonal nedenler, polikistik over sendromu, immünolojik nedenler, tiroid hastalıkları gibi hastalıklar, bunlar hakikaten de iyi ortaya koymuş, kanıtlanmış sebepler boş gebelik için. Ee, çare, çare ne yazık ki gebeliğin sonlandırmak. Çünkü eğer boş gebelik tanısı konulmuşsa artık o gebelik ilerlemeyecektir. İlerleyen dönemlerde de zaten kendiliğinden bir kanamayla sinyal verecek ve işlerin kötü gittiği ortaya konacaktır ne yazık ki. Umarım bu videoyu beğendiniz. Umarım birilerinin işine yaramıştır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum efendim.